Herkese merhaba. Evet, yeni bir tadım testinde beraberiz. Şu an karşımızda hangi tütün var derseniz tütün yok tabii ki, lülemiz var. Gördüğünüz gibi şu an Silvia lüle karşınızda. Bugünkü testimizi, tadımımızı onunla yapacağız. Evet, neyse çok uzatmayalım. Bugünkü tütünümüz El Fakir. El Fakir'in evet 50 gramlık hangi tütün derseniz kırmızı elmasını buldum. Evet, paketi böyle şu anda. Bakalım içini açacağım ve tütünü göreceğim. Zaten çok büyük beklentiler içinde değilim. O yüzden tütününe bir bakalım hemen. Açayım diyordum ama onun yerine elle açayım dedim. Bildiğiniz gibi en büyük ayrımlardan birisi aslında bu sahte el fakirlerle orijinal el fakirler arasındaki. Orijinal el fakirler daha rahat elle açılabilirken, daha düzgün insani paketleri varken sahtelerinde böyle elle açamıyorsunuz, zorluyorsunuz, makas gerekiyor vesaire. Böyle bir ayrım yapabiliriz. Çünkü yani çok anlamayanlar, profesyonel olmayanlar çok da sahte ile gerçek ayrımını yapamaz. Evet, şerbetimiz gördüğünüz gibi bayağı yani şerbeti çok olan ama bir yandan da tütünü böyle küçük küçük kesilmiş, hafif adalyaya da benzeyen bir tütünü var. Evet, bunu biraz daha açalım. El fakirlerde genelde tütünler biraz renkleri boyalı, gıda boyası da boyanmış oluyor hafif. Gördüğünüz gibi tütün biraz tuhaf bir rengi var. Bildiğimiz tütüne benziyor. Bayağı ince kıyım, küçük kıyım görüyoruz. İçinde çöp çıkmıyor diyecekken evet. Bir nerede bizim kameraya? Hop. Böyle bir odun çıktı gördüğünüz gibi. Damar oranı ya boyandığı için çok da anlayamıyorsun damarı ama az damar var gibi gözüküyor. Çok aşırı bir damar yok. Bunun dışında kokusu böyle hani normal nargile içerken bir koku gelir böyle püfür püfür içiniz gider. Vay be ne kokuymuş, inşallah içindeki de böyle çıkar dersiniz. Öyle bir koku yok. Bayağı şey gibi, çay gibi kokuyor hafif. Ama kokusunda böyle hafif bir yapaylık var. İnşallah bize tadı da bu kadar yapay gelmez. Çünkü kırmızı elmayı ben bayağıdır arıyorum ve güzel elma bulmak zor. Bu yüzden de bu üründen umut edeceğiz artık. O halde çok bekletmeyelim sizi ve hemen tadım testine geçelim.
Evet, şimdi duman testine bakacağız. Bakalım performansı nasıl olacak El Fakir elmanın. El Fakir kırmızı elma, Bahreyn elma olarak da geçiyor. Böyle çok kuvvetli bir duman çıkmadı. Tad olarak, aromatik olarak da bir baskın bir elma olduğunu söyleyemeyeceğim. Şimdi arkadaşlar El Fakir ne kadar sevilse de ülkemizde bir dönem çok sık bulunduğu için çok seviliyordu ve bazı aromalarının hastaları vardı. Halbuki tütün olarak çok kaliteli bir tütün olduğunu söyleyemeyiz. Hatta size şunu söyleyeyim. Adalya falan El Fakir'den bir gıdım daha kaliteli olabilir. Daha premium'a yakın bir yolda ilerleyebilir. El Fakir'in aroması bayağı düşük. Yani fanatikleri olmasa bu kadar şey olmaz. Bazı şeyleri mesela üzüm, limon, limon nane, nane, çift elma. Başka beş elması çıkmış, denemedik onu. Bu tip aromalar daha çok iyi oluyor. El Fakir de işte kullanıcısını tatmin edebiliyor. Ama tütün kalitesi olarak çok başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim. Yani böyle daha ucuz nargile gibi. Yani nargile şeyini bir yere kadar karşılıyor. Ev içicileri için El Fakir bence çok, yani fiyatları düşük olduğu için tercih edilebilir belki. Yoksa kalite olarak, tat olarak, baskınlık olarak çok değil. Özellikle elma aromasından bahsediyoruz şu anda. Yani elma aroması olarak ben El Fakir'i çok tercih etmem gibi geliyor. Hatta şöyle söyleyeyim. Eskiden nargile kafelerde elmalı nargile çok satılırdı. Herkes elma içerdi. Elma, kavun ve işte çilek milek falan bir şeyler içerlerdi ama yani çileği çok beğenmezlerdi. İşte nane de çok içilirdi o dönem. Damla sakızı çok içilirdi. Cappuccino çok içilirdi. Şu an zaten o cappuccino'cular, elmacılar, kavuncular falan hepsi sürekli onları içen yeni aromalarla onları deneyen insanlar haline geldiler. Özellikle cappuccino fanatikleri vesaireler. Ben de elmayı severdim ama ben tabii naneciyim, o yüzden daha çok naneyi tercih ediyordum. El Fakir'in kırmızı elması Aroma bakımından ilk başlarda şu an yeni başladık. Çok tatmin etmedi açıkçası. Tütün de çok dayanıklı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden biraz sonra ateşi biraz azaltacağım. Bir de öyle deneyeceğim. O zaman Revoshi de bu arada hem kırmızı hem yeşil elma çıkartmış. Onları da denemek istiyorum. Bir ara elime ulaşırsa. Ne zaman olur bilmiyorum. Onları da denemek istiyorum. Bunun dışında yeşil elma mı kırmızı elma mı sorusu var. Çift elma çıktıktan sonra elmacıların hepsi çift elmaya geçti. Anasonlu falan olduğu için insanlar tercih ediyor. Türkiye'nin <laughs> kültüründen dolayı ve Arap kültüründen dolayı. Yeşil elma daha ekşi elma, kırmızı elma daha tatlı elma olarak sunuluyor. Ben mesela eskiden nargile kafelerde elma derdim. Ne geliyorsa güzel bir şey geliyordu. Ne olduğunu da tam bilmiyorduk. Bazıları merdiven altıymış onların. Bazıları el fakir elma da geliyordu. Nakla elma geliyordu. Bu tip aromalar tercih ediliyordu. Şimdi ise insanlar daha kaliteli Avrupa tütünlerine falan yöneldiler. Hatta nerede diyeyim, bu Fenerbahçe Kalamış taraflarındaki pahalı pahalı nargile lounge'ları falan vesaireler Avrupa tütün diye aslında günümüzdeki işte True Passion'lar, ne bileyim Social Smoke'lar, o tip şeyleri aşırı pahalı bir şekilde satıyorlar nargile kafelerde. Evet, onlar çünkü çok bayağı temiz nargileler. Duman performansları çok iyi. Tatları, aromaları çok baskın. Bu yüzden de onlar daha çok tercih ediliyor. El fakir biraz fakirin nargilesi gibi, fakirin tütünü gibi. <laughs> İsminden de belli. Fakirler için nargile falan diye espri de yapalım. Tabii çok sevimsiz bir espri oldu. Neyse. O zaman biraz içelim. Sonrasında bakalım ne kadar dayanacak göreceğiz. Fakir tabii biraz açmak gerekiyor. Daha güzel kaliteli tütünlerde o kadar açmak gerekmiyor. Biraz demlendikten sonra zaten kendi açılıyor. El fakirde biraz açmak gerekiyor. Tütünün kalitesi biraz çünkü düşük. Evet, yaklaşık 1 saat 5 dakikadır içiyorum. Yani çok zevk veren bir nargile tütünü olmadı. El fakir elmayı hiç tavsiye etmiyorum açıkçası. Daha iyi elmalar vardır, bulursunuz. Revoshi'yi denemedim, belki o da iyidir ya da başka bir markanınki iyidir. El Fakir'in elması bence denemeye değer değil. O yüzden es geçmenizi tavsiye ediyorum. Sadece duman performansı var. Hafif bir ağırlığı var. Onun dışında aroma olarak neredeyse bir aroma var ama ne olduğu belli değil. Esans mı koymuşlar, başka bir şey mi, ne olduğu belli değil. O yüzden çok zevk almadım. El Fakir biraz sınıfta kaldı elma konusunda.
Çift elması muhakkak iyidir ama şu anki kırmızı elması kötü yani. İçmeyin, boş verin, zararlı. <laughs> O zaman iyi dumanlar diliyorum. Hoşça kalın.